Evet, şimdi ikinci videomuzu çekiyoruz. Az önce Ayberk e, oyuncuydu ve evet diyerek kaybetti. Şimdi sıra bende. O sunucu olacak. Ben oyuncu olacağım. O bana evet ya da hayır dedirtmeye çalışacak. Ben de evet ya da hayır dememeye çalışacağım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Dinliyorum.
En sevdiğin öğrencin kim?
En sevdiğim öğrenci. Hepsini çok seviyorum.
Hangisi?
Hepsi.
Hmm, en çok hangi yemeği seversin?
Ee, pizza.
Ee, mesela akşam pizza pizza olsun ister misin?
İsterim. <laughs> Ayberk soru bulamıyor. Şimdiki gençlerin en büyük problemi bu. Evet Ayberk'cim.
Ee, bilardo oynamayı sever misin?
E, Eskiden oynamıştım ama çok sevmem.
Peki ya ne kadar seversin?
Az severim.
Ee, evet ya da hayır der misin?
Demem. Hmm.
Ee, e,
Evet sanırım bu video bir yarım saati bulacak.
Adın nedir?
Yasemin.
Yasemin mi adın?
Yasemin.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin?
Eminim.
Çocuğun adı ne?
Ayberk ve Berke.
Adları ne?
Ayberk ve Berke.
Ayberk ve Berk olduğuna emin misin?
Eminim.
<laughs> Yardım eder misin?
<laughs> Berke, Ayberk şu an Berke'den yardım istiyor.
Ee, eskiden voleybol hakemliği yaptın mı?
Yaptım.
En çok hangi mekana gitmeyi seversin?
En çok hangi mekana gitmeyi severim? Ne bileyim dışarıda açık havada bir kahve içmeyi severim.
Ee, kahven nasıl olsun istersin?
Orta şekerli.
Emin misin orta şekerli olduğunu?
Eminim orta şekerli.
Orta şekerli çok mu seversin?
Çok severim.
Şek şekersiz olsa içmez misin?
İçmem.
Ben de ben de ben koya.
Sen de içmezsin.
Ee, günlük yaptığın şeyler nedir?
Anne başlıyor.
Şu an karantinadayız.
Anne başlıyor.
Çok rutin. Evet başlıyor belki.
Karantinayı sevdin mi?
Hiç sevmedim. Evet, Ayberk bu konuda zorlandığı için, Berke de trollediği için yarışmamız burada ben kazandım diyerek son buluyor. Hoşçakalın.
Tamam.